Çek kafaları da yarasın, yarası olan arasın. Var sözlerimin bir manası, gelip dediklerimi çalasın. Amcamın doğurdukları Pushing It Witch sıfır Free Free'ye hoş geldiniz. Bugün bir tane taşımız var. Bu taşı dağın en tepesine tırmandırmaya çalışacağımız enfes, götten sikişmeli amımıza koyacak. İçimizden geçecek sayın seyirciler. Orospu çocuğu bir oyunla daha karşınızdayız. Getting Over It'e benzer bir oyunla karşınızda olmaktayım. Amına koyayım, bıktım artık. Beni neden böyle uğraştırıyorsunuz? Benden bu tarz oyunlar istemeyin. Masayı kıracağım. Çok uzatmak istemiyorum. Bugün gerçekten çok oyun oynama açlığım var üstümde böyle. Bak elim ayağım titriyor bak. Bak. Oğlum elle böyle titrer mi? Sizi kandırıyorum. <laughs> Ya siz de hemen kanıyorsunuz ya. <laughs> Oğlum bana bak! New Game diyerekten oyuna başlıyorum. Siz de beğenilerinizi attıysanız eğer ki başlayacağım. Atmadıysanız başlamıyorum. Atmadınız mı? Başlamıyorum amına koyayım. Hadi bekleyeceğim ben burada. Sigaramı içerim, bekle. Ben çıldırdım, delirdim. Hatta abone olma tuşuna basıp oradan bildirim zil butonunu da açmazsanız attınız attınız hissettim. Bazı pişkolar atmadı farkındayım ama onlardan da atın alın. Ne oluyor lan? Burası neresi? Bu adam kim? Oğlum bu nasıl bir vücut? Skolyoz musun amına koyayım? Şimdi bu lavuk bu taşı mı itecek? Bakayım. Vallahi itebiliyor. O zaman ben bunu kucağıma alıp götür. Oğlum bir dakika. Orta parmak mı çekiyor bize o işaret? Bu nedir? Bir dakika. Oo dur. Spider-Man gibi zıplıyor bak. Üf! Presto reset builder. Aa bu reset tuşuymuş. Mesela bir dakika dur bakayım. Bu herif bunun altında ezilebilir ha. Gerçekten diyorum, boku çıkaran. Ananı avradını sikeyim. Ben bu oyunu nasıl geçeceğim oğlum? Bu çok kayıyor. Dur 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 yaparım ben. Yaparım oğlum. Benim yapamadığım bir oyun var mı sizce? Ha, var mı? Ben oyun yapımcısı değilim oğlum. Nasıl yapayım? Oğlum bu lavuk çıkaramaz ki bunu. Ya matrak mı geçiyorsunuz? Bir tuş mu var? Bir yere mi tıklamam lazım? Hulk'a mı dönüşeceğim? Aa çiçek var. Koklayayım bakayım. Oh be, işte bu. Ne kadar güzel bir hava soluyorum. Bok kokuyor. Hadi bismillah diyerek gitmeye başlayalım. Skolyoz beli belki düzelir herifin. Oğlum yok lan, itilmiyor lan. Oğlum çok kayıyor bu taş. Bir dakika. Bir oradan bir buradan. Bir oradan bir buradan. Hadi. Ya senin götünü sikeyim ben. Gerçi bunun götü de sikilmez. Kemik lan bu. Ana. Koşarken bir şeyler çizebiliyorum lan. Dur bir şey çizeceğim, aklıma bir şey geldi. Hop. Bu ne biliyorsunuz mu? Oğlum pislik yapmayın lan, şırdan oğlum bu şırdan. Hiç yemediniz bizi şırdan. İnternette şırdan yazın görürsünüz. Ya ben bunu nasıl çıkaracağım bir dakika ya. Şöyle ileriden aldırayım hem. Böyle biraz daha. Aha aha hadi. Hadi. Ananı sikeyim senin, hadi be oğlum. Oğlum bu taş çıkmasının imkanı yok herhalde. Bir dakika geri götüreyim şöyle biraz.
Belki şey yaparsak, vurdurursak anca öyle. Güneş vururken ardından tepelerin, amına koyayım tüm teletabilerin diyerek hadi koş bakalım. Hadi oğlum. Hadi çiroz. Böyle insanlara çiroz denir, bilir misiniz? İnce yapılı. Oğlum bunun çıkmaz.
Did you just hit yourself on the head with your own boulder?
Ananı sikeyim, ezildi lavuk. Ay.
<laughs> That's honestly kind of embarrassing.
Yıldırım attılar bana. Zeus! Harry Potter! Thor! Hepinizi buraya istiyorum. <laughs> Hanginiz yaptınız? Bilir misiniz? Bakire insanların gözleri ışıldarmış. Bununkinden alev almış. Oğlum şurayı çıkamazsak biz nasıl devamını getireceğiz? Çıkmıyor. Dur şuradan buradan ittirirsen belki çıkar. Yok oğlum başka bir şey var bunun. Bir ibnelik var bu işin içinde ha. Böyle çıkmaz bu. Şuraya doğru itele. İtele itele itele. Dur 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 dur. Bak çıkaracağım onu ben. Aa çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Yeminime çıkıyor. Kur'an çarpsın çıkıyor lan. Oğlum ne çok yemin ettim. Çıkıyor işte, görüyorsunuz amına koyayım. Ben de telaşa kapıldım bir anda. Ben bu oyunlardan...
The struggle itself towards the heights is enough to fill a man's heart.
Ay bir adam konuşuyor. Sesi de çok seksiymiş. Ay!
Albert Camus.
Öpüşmek istiyorum galiba adamla şu anda. Ve alt dudak üst dudak. Aha vallahi çıktım. Vallahi çıktım. İnşallah aşağı kaymaz oğlum, var ya bir şey diyeyim. Mekanikleri çok zor. Hayır. Hayır be.
In punishment for his terrible deeds, King Sisyphus was cursed by Zeus to an eternity of rolling a boulder up a hill, only being allowed his freedom once he reaches the top.
Ya sus lan amına kodumu çocuğu, dur kafamı karıştırıyorsun. Oku. Ay! Hayır, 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Kes o sesini, ananı bacını sikerim. Bu kardeş niye konuşuyor? O kardeş bir daha konuşamaz. Ben burayı çıkarırım oğlum. Basit oyunlar benim için, bilirsiniz. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı avra... Aa, hayır, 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 hayır. Yapma, yapma gülüm. Gitme gülüm, gitme, gitme. Tamam kolayladık işi, bir dakika. Buraya kadar geldiysen ben bu oyunu bitirdim demektir. Zaten tepeye çıkardık mı bitiyor zaten. İnşallah öyledir lan, öyle yazıyordu. Tepeye kadar çıkarmanız lazım diyordu. Tepe orası. Yalnız taşın üstündeki o nah işareti, nah işareti değil o. Fuck. Aa, ananı bacını. Zıpla!
Benden kaçamazsın, seni gördüm ve yakaladım, az daha düşüyordun, son anda kaptım.
Ee, hareketimi kestiniz mi? Önüne atladım. Oğlum. Ya ne kadar usta şoför profesör doktor Nihat Hatipoğlu'yum ben ya. <laughs> Yapma. Oğlum bak o işaret benim kafamı karıştırıyor. Bak bak onun yüzünden gidiyor. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yapamazsın bir kere. Benden izin aldın mı aşağı inmeye sen? Taşı tutuyoruz, itemiyoruz ki. Zıplama piç. Hayır. Hayır. Sakin. Sakin. Sakin ol. İnsanlar aynı yerleri izlemeyi sevmezlerler. İzlemerlerler. Şimdi bak bu zorluğumun hatırına bak. Bu taşla uğraşmamın hatırına hemen beğeni attılar. Abone olup zil butonlarını bile açtılar.
Yok ya. Allah Allah.
Duydun mu lan? İnce belli kıvırtan götlü.
Hey, halfway there. Great job.
Lan sus lan! Yine başladı herif.
Honestly, I wasn't sure you'd make it this far.
Yine başladı. Allah'ım Allah'ım.
Keep going.
Yardım et bana.
There's a reward for you at the end.
Allah'ım bana bir güç ver de bu taşa bir tepik atayım da uçsun. <laughs> Yok artık amına koyayım. Benim isteklerin inanılmazlığına bakar mısın? Arkadaşlar bu videoda üç milyon abone oluyoruz. Hadi bakalım. Ay. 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 Ay.
Hadi be kürdan götlü. Ananı. Ananı sikeyim. Kalk. Kalk orospu çocuğu kalk. Buradan zıplarsam yetişirim. Ha, ananın amına yetiştin. Bak gitti, en başa gitti ya.
Now, there is one mercy given to you. You can teleport as you please. However, only back
Ay Allah'ım ya Rabbim, en baştan tekrar başlıyorum. Ya oraya çıkarmam yirmi dakikamı aldı zaten, analarını siktiklerim ya. Hayır! Ananı sikeyim! Bu taş yuvarlak da değil. Ne oldu?
Biri kapıda seni çağırıyor.
Kim çağırıyor ya?
Aşkım bir bak, çağırıyor.
Sikeceğim ya Allah aşkına ya.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ne oluyor oğlum, deli misin ya? Çık şuradan. Bu taşı sen mi düşürdün aşağı? Ya amına koyayım, zor çıkardım sen. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, bugün her şey üstüme mi oynuyor anlamadım ben. Anlamadım, tekrar çıkaracağım. Hadi be sen de kuru götünü sikeyim senin hadi. Çıplak ayaklarla mı lan o? Ananı avradı. Hayır hayır hayır. Hayır. Olamaz. Trakyalı mıyım ben? Amına koyayım ben. Benim şivelerim karışmadan ben şunu bir yukarıya çıkarabilsem artık. Ay ne sinir bozucu bir oyunmuş ya. Ay mı? Ben başladım yine götten yemeye lan size bakarken. Siz benim kafamı çok karıştırıyorsunuz. <laughs> Aman aman. Kolanın baloncukları elime sıçrıyor şu an. Elim buz gibi oldu. Böyle pıtı pıtı elime atıyor. Vallahi çıkardım lan. Vallahi çıkardım lan. Hadi lan son düzlük lan. Oğlum böyle olursa oyun da çok kısa olur lan. Şu an yirmi dakika olmuş. Çok kısa sürmüş oldu lan. Dur bir dakika ya bu oyun. Ananın avradını siktiğimin çocuğu. Ama bu işin içine katmadıkları bir şey var. Oyunu Kadir Tanrısever oynuyor kardeşim. Her şeye kadirdir. Her şeye kadirdir. <laughs> İnceyi anladınız mı? İnce mince yok, normal bildiğine aynı şeyi söyledim. Hah çıktı. Çıktı çıktı. Çıktı. Aa bak orada, bak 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 bak. Kazanma şeyi orada herhalde, bir dakika. Allah'ım Allah'ım hadi lan. Hadi lan. Şu tarafa ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır. Yapacağım. Kurt kurtardım. Kurtardım oğlum. Oğlum çok iyi oynuyorum lan. Aynı Spider-Man gibi. Nasıl atlıyor şeyin üstüne? Trenin önüne atlıyor. Herifin taşakları yırtılıyor orada. Alıyorlar çocuğu içeri böyle tutuyorlar. Aa o bir çocukmuş diyor. Orospu çocuğu hayatını kurtar. O zamandan belliymiş duayen bir insan olacağım. Ne çok konuşuyorum ben ya. Yine saçma sapan konuşmaya başladım. Spider-Man nereden geldi aklıma benim şu an? Spider-Man nereden çıktı abi? Batman'i de izlerdim mara küçükken. Üf.
Ben hep Marvel'cıydım ya. Oğlum bu buradan çıkmaz bu arada ya. Taşak mı geçiyorlar benimle? Bence bu oyun ibneliğine burada hani kimse çıkamasın. Şey olsun, taşak muhabbeti.
Hey, I see you struggling, and now before you go and leave a negative review, I just want to let you know that I had playtesters who beat this part in like forty-five seconds on their first try.
Ya sus lan! Çıkmıyor buradan abi bu. Onun da söyle. He?
If my calculations are correct, you're in about the seventieth percentile.
Fırvat sikint mi?
That means you're worse than seventy percent of other players.
Ananı sikerim. Ananı sikerim. Gitme. Gitme! Ne olursun gitme, kurban oldum. Aa bir dakika lan. Yol gösteriyormuş aslında, buradan gitmem gerekiyormuş benim herhalde. He. Bir de aşağı ittim. Bir de aşağı ittim. Allah'ım Allah'ım yarabbim.
Try again.
Ananı avradını s- Kafası yarıldı herifin. Ölmüyor da. Bak yavaş yavaş bunu sağa doğru alayım. Bir dakika. Ya dur! Amını patlatırım senin, dur. Şuradan gel ha. Ha bak he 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 la he o o. Çıkıyor musun? Vallahi çıkıyor. Hadi oğlum. Lan hadi lan amına kodum. Lan amını götünü sikerim ha, hadi lan. Bak video full küfür olacak ha, kafayı yedirtme bana, delirmeye başladım şimdiden ha. Oldu kırk dakikalık burayla uğraşıyorum ya. Hayır hayır, sakın sakın öyle bir şey yapma. Sakın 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 ha. Çıldırtmayın beni ha. Sakın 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 ha. Sakın yapmayın aman ha. Koyarım ananın amına. Çıkar lan. Arkadaşlar buraya kadar çıkardım. Onun hatırına hemen beğenilerinizi yapıştırın. Ne çok beğeni istedim.
Come on, almost there.
Aa herif konuştu. Geldim herhalde. Ne oldu lan yarrağım, hadi dalga geçsene benimle. Orospu çocuğu seni ha. Hayır. Aa ki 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 ki. <laughs> Yapma yapma yapma. Yapma oğlum yapma. Evladım. Yapma. Götün öyle kalacak. Gözün öyle kalacak. Et. Zeus! Kafama at! Koş yetiş. Koş! Etrafından dolanma! Koş! Koş! Ağlayacağım artık. Bu yaştaki adamı ağlatacaksın. Ya ben bunu başarırım. Biraz gözlerim az görüyor ama yaparım ya. Koşamıyor da. <laughs> Koşamıyor da. Allah'ım ya Rabbim. Ya. Canlandırmayın beni. Bırakın öleyim. Huzura kavuşayım artık. Deprem mi oluyor lan? Sanki sallanıyor gibi geliyor her yer bana şu an. Astigmat var bende arkadaşlar. O görebiliyorum. Bazen böyle görüyorum. Hala taşı itiyor. Senin o gırtlağını sikeyim bak. Çıkacaksın! Emrediyorum. Vallahi çıkarıyorum. Vallahi çıkarıyorum. Hadi oğlum.
Yapma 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 yapma. Mamamını mamını mamını mimini mimini. Vallahi bunu ben bunu sen bunu sen bunu görün ben günü ben gür ben gür ben sen olacak yerden gir ben go gel gelemem gelemem dostunu göremezsem düşmanı postunu yeri seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbim geri gelemezsem sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yamacını varamadın. Evet bebeğim. Çıkıyorsun bebeğim. Evet bebeğim. Finish'e geldim. Finish'e geldim yemin ediyorum. Allah geliyorum vallahi. Hadi oğlum. Beni durduramaz kimse bu saatten sonra. Geldim.
Come on, you just have to push it through the finish line.
Vallahi getirdim. Evet abi dur konuşma bir. Dur. Nasıl dinledi lan beni hemen? Aha vallahi getirdim, yemin ederim getirdim. Geçir, geçir. Yeah be!
Finally, congratulations, great job.
Amına koyarım lan.
You've and as promised, there's a prize for you.
Kutlayın beni. Tebrik edin.
Look back to where you came from, and behold, the award you've been waiting for.
Ne oluyor lan? Ay! Aa çarpıldım. Aa! Dev gibi yarrak çıkıyor, sokacaklar bana. Kızıl deniz mi yarıldı? Ne oldu amına koyayım? Şaka yapıyorsun.
Pushing it <laughs> with Sisyphus.
Mı? Oğlum daha oyun başlamamış ki. Delireceğim. Dur şu topu şuraya getireyim. Gel. Oh hadi gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Buradan da çıkarırım ki ben bunu. Nedir ki ya? Oradan çıkarmışım amına koyayım. Buradan mı? Buraya nasıl çıkaracağım ben bunu? Hadi bismillah. Ben sandım oyun bitti ya. Ama öyleydi, oyun bitti. Tamam devam oğlum. Çıkaracağız. Buradan da çıkaracağız ya. Çıkaracağız mı? Oğlum ben nerenin yöresiyle konuşuyorum ben anlamadım ki. Çıkaracağız arkadaşlar. Çıkaracağız da değil. O da çok İstanbul'umsu. Çıkaracağız arkadaşlar, merak etmeyin baba oğlum. Bak bu İzmir, tamam. Saçım kaşındırdı beni. Ne olur. Yolacağım bu saçı başı. Ay, çok kötü hissettim kendimi. Şu an kafama bir örümcek konduğunu düşündüm. Ben buradan nasıl çıkacağım abi? Sakso kaç para abi? Ben bunu şarkı söyleyerek çıkarırım ya. Daha rahat hissederim kendimi. Ah benim o gözümün içine bakarken kollarımdan gidiyorsun. Dur ananı bacını sikerim. Ezil altında. Ezil altında. Bana yıldırım atın. Yıldırım istiyorum göt deliğime. Selam. Buluşalım mı? Biraz konuşalım mı? Canım. Epeyce sıkın. Payın büyük yalan mı? Belli ki birileri doldurmuş. Bana kesmiş tüm hesabı. Sendeki kalpte bendeki taş mı? Püh, taş gibi ananı s- Yavaş yavaş arkadaşlar. Bak ben çok heyecan yaptığım için mi acaba götüremiyorum? Yok ya, bu taşın götü başı ayrı oynuyor amına koyayım. Götür beni gittiğin yere.
Sensiz ananın amını sikemem. Gece gündüz rahat edemem. Tamam tamam tamam, sakin oluyoruz. Çıktım çıktım ya, çıktım bu saatten sonra. Bunlar ne lan? Bu variller ne iş burada? Dur bakayım şu taşı şöyle bir getireyim de meraken ne olduğunu anlayamadım orada çünkü. Ya dur be oğlum, sen de gitmeye ne çok meraklısın be. Ha. Dur bakayım şu varil, şuna bir iteyim bakayım ne oluyor buna deyince. Ay! Ay! Dur tamam tamam, bunları değmemesi lazım oğlum. Değerse taşı ileri şeye atıyorlar, geriye atıyor. Şuna değse ne olur? Dur bakayım. Bu ileri atması lazım mantıken. Evet tamam. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Hayır! Hayır, ananı bacını sikeyim. Allahsız kitapsız oyun. Oğlum ne çabuk getirdim lan yalnız. Bir dakika, alışmışım. Ananı avradın. Ya nereye alışmışım? Nereye alışmışım? Alışmış kudurmuştan beterdir bir kere. Dilimi ısırdım ya. Görüyor musun artık böyle konuşmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Beni böyle izlemek ister misiniz? Dilini ısırdın et yiyeceksin. Öyle bir şey vardı, hurafe var, bilir misiniz? Dilimi ısırdım mı mesela anneme derdim, anne dilimi ısırdım, et yiyeceksin oğlum derdi. Nasıl et yiyeceğim? Fakirdik biz, nasıl et yiyelim? Et yiyeceksin oğlum derdi. Madem dilimi ısırdım et yiyeceğiz. Başka bir yerimi ısırdık mı o zaman biz zengin olacağız yani. Hala et yemiyoruz. En son on sene önce falan yedim herhalde. Hakikaten en son on sene falan oluyor et yiyeli lan. Çok zoruma gitti, görüyorsunuz mu? Arkadaşlar videoları çok izleyin de et yiyeyim ya. Arkadaşlar bir bağış atın da bir Kajun Corner yiyelim ya. <laughs> Aha, komik. Gülün. Gülün. Çıkar sen de bu orospu çocuğu. Abartma ya. Aa, omzuma alır çıkarırım onu ya. Yemin ediyorum. Çıkardım tekrar. Çıkardım. Sakin ol. Bir çıkardım aklı gitti bak. Allah Allah. Beni sınıyor ya. İç şunu şuraya. Ananı bacını sikerim orospu çocuğu, dur artık.
Any other mundane and repetitive, seemingly never-ending task, you'd know what I mean.
Oğlum bana ne olmuş, kıpkırmızıyım ben. Allah'ım. Dur memelerimle oynayayım. Ya sus be, çenenin yayını sikeyim senin adam, sus.
Boulder to the top of a hill. But no matter how much progress you make, it just falls right back down.
Ne dil varmış sende karı gibi be. Ne lanet taşmışsın sen ya. Ya bir vinç çağırın taşısın şu orospu çocuğunu. Aha geldim. Aha geldim. Gel gelmedim gelmedim. Geldim deyince hiç olmuyor çünkü. Gelmedim arkadaşlar, daha geleceğim. Sakin olun öncelikle siz. Tamam mı? Videoya beğenilerinizi attıysanız önce bir sakin olmanız gerekli. Hayır oğlum, aşağı kim itiyor seni de gidiyorsun. <laughs> Hadi buradan şimdi götürmemiz lazım. Burayı da yaparız oğlum. Eşek değiliz ya. Ananınki burada hiç hareket etmiyor lan. Heh. Tamam tamam. Hayır hayır hayır. Oralara değme. Değme, gözünü seveyim değme. Yağlı boya var orada. Tamam mı? Ya hayır hayır. Ama benim burnum kaşındı bak. Bak burnum kaşındı. Ananı sikeyim, burnuma vuracağım şimdi. Hayır hayır kardeşim. Patlama. Orospu çocuğu patlama.
Böyle benim var ya, en önemli yerlerde böyle burnum kaş... Ay! Essene şunu. Kaburgalarını kır şu orospu. Ben bunu yapacağım. Ben bunu yap... Burnum yine kaşındı. Ay! Oğlum ne oluyor benim burnumda ne var? Ay! Dur. Kalk. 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 Uyanamaya bayağı bir daha. Bana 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 bana. Kaşıntı tuttu beni bir saniye. Götümü de tuttu kaşıntı. Götüm de kaşınıyor şu an. Elim kaşındı, para gelecek. Ayağın kaşındı, yola gideceksin. Götün kaşındı, götünü sikecekler. Tabii. Mesela sağ elim kaşındığı zaman para geliyor. Tabii çalışıyoruz da geliyor da. Sol elim kaşınınca hep para gidiyor. E para zaten gidiyor. Ayağın kaşındı, yola gidiyorsun. Evet, markete falan çıkıyorum bazen. Başka da bir yere çıktığım yok ki. Şu bilgisayar başında hapsoldum. Hadi. Hayır. Hadi hadi hadi. Toparla kendini. Elini yüzüne bir su vur. Kendine gel. Ve otuz bir patlat gerekirse, rahatla bir. Gerçi onda da şeyin düşer, tansiyonun düşer, boş ver. Uy- uyku isteği gelir içine. İçsene oğlum. Evet, evet, sakin. Sakince babacım. Sakince kuru kemikli çocuğum. Hadi oğluşum. Kuru kuru kemik. Ya dur da bir yerinde dur. Karşında Enes Batur, Enes Batur'a saygın olsun. Adam delirdi. Uzaylılarla kapışıyor herif, V S atıyor, yapma. Onun hatırına ya. Ha ha ha, işte bula, işte bula. Hele he o. He o. Vallahi ay ay ay, çarpma çarpma çarpma, gözünü seveyim çarpma. Bak buradan mesela düşemezsin. Yok öyle bir alan yok. Ananın avradını sikeyim. Ananın avradını sikeyim. Koş, atladım oraya, bak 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 bak. Hop. Son kez deneyeceğim. Son kez deneyeceğim dediğimde de olacak. Emin olun son kez denediğimde de olacak. Hep öyle olur. Son kez deniyorum derim. Videoyu kapatmaya hazırlanırım. İlla ki geçerim ben orayı. Baştan desem direkt arkadaşlar son kez yapıyorum arkadaşlar. Daha dur amına koyayım. İlk, ilkini yapmadın ki diyeceksiniz değil mi? Taş oynamıyor ki yerinden. Bir kamera şakası mı oluyor şu anda? Eh, eh. Hamama mı gitsem? Keselensem mi? Ne oldu? Kir mi doldum? Her gün duş alan adamım ben. Niye kaşınıyorum ya? Pire mi doldum evin içinde amına koyayım? Anlamadım. Bak yine kaşındı burnum. Allah Allah. Sümkürsem mi şu an ekrana doğru? Güneşim ol, günahı boynuna. Hayır. Her bir kere daha deniyorum hadi. Sizin hatırınıza o da. Dur bir burnumu burnumu kaşıyım. Artık bu videoda da bir yüz bin olalım arkadaşlar ya artık. He? Bir kaşın corner yiyelim. <laughs> Bence başarırsınız. yüz bin nedir ki sizin için? <laughs> Hani nasıl gaza getiriyorum be. Oo, çok fenayım ha. Birazcık kulaklıksız devam edeceğim. Bakalım bu sefer olacak mı? Kendi sesimi duyuyorum. Çok enteresan. <laughs> Bana sen gerek, şu küslüğü bırak. Gel konuşalım oradan buradan. Ah bahçemin gülü olsa bir dili, konuşsa bir sen oradan buradan. Şu an kafam kaşınıyor ama kaşıyamıyorum. Kaşıdım. Kaşıdım. Kaşımayacağım. Olacaksın. Sakalım kaşındı. Oo, eniye döndüm resmen. Ne yapıyorsun, aşağı doğru itiyorsun?
Ez beni. Ez beni! Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geleyim ben. Yoksa delirmek üzereyim. Şu amını siktimi. Kemik götlü. Allah çarpsın sinir krizi geçireceğim ya. Kıpkırmızı oldum zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda artık görüşmek üzere. Umarım videoyu beğeni atmışsınızdır. Bu sinir krizimin harbinin böyle bir kurşununu almak istiyorum. Abone olarak da bildirim zil butonunu açarsanız kanala abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bir dahaki oyunlardan oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Aklıma oyun gelmiyor. Oyun yok oğlum piyasada. Çıkmıyor oyun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Öptüm sizi. Bir daha öpeyim dur. Bir tane daha öpeyim dur. Oğlum çok... <laughs>